Merhaba arkadaşlar, sizlerle arkadaşlar Emir'le beraber arkadaşlar Muscle Legend oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Emir var, hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Ve arkadaşlar
Ve arkadaşlar bakın bende ne var. Oyunun en güzel peti bu.
aynen bir milyonluk yumurtadan en iyi pet.
Ve Evolve'di.
Aynen ya.
Hadi gel kanka, bug yapmaya başlayalım.
Kanka sen bunu nasıl evolve yaptın?
Kanka ben yapmadım ki.
Kim verdi?
Ben sana kim ver dedim?
Kim?
G
Ne?
G E T.
Aynen geç. Arkadaşlar bu arada bugün ben şu çarktan açtım. Bir tane bir tane petimi son saniye kurtardım ama ikinci petimi kurtaramadım.
Kanka Bunny'mi, Bunny'mi geri alabilir miyim ben?
Neden?
Ondan sana bir tane G-Bertiç kopartmaya çalışacağım ondan.
Ay. Kanka tamam hadi vereyim. Arkadaşlar bu arada benim durability'm gördüğünüz gibi, bir dakika göstereceğim.
Çünkü olabilir, cidden olabilir.
Ay bunny bunny bunny.
Get'te bak. Get'te bana neden verdi söyleyeyim mi?
Neden?
Ben ona bedava Easer Bunny veriyordum. Dejain dedi bedava bana şey verdi.
Tamam.
G-Bertiç.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim durability'm on yedi nokta sekiz milyon ayı gibi durability'm var.
Ve kanka bundan
Siz de yorumunuzda kaç kassınız, kaç elmassınız, kaçısınız, kaç durability'siniz yorumlara yazın.
azmış ya. Arkadaşlar Güney'in durabilitesi birazcık Güney'in durabilitesi birazcık az olabilir.
Evet.
Kusura bakmayınız.
Seninki daha mı çok benden?
Benim yirmi üç nokta üç milyon.
Arkadaşlar tamam arkadaşlar. Ne çabuk oldun.
Oğlum ben dün akşam dün akşam mı evvelsi akşam mı ne? Sen girdin ya gece dokuzda.
Evet.
Ben gece ben gece on buçuğa kadar bug yaptım, dokuz K yaptım, dokuz K'da şınav çeke çeke üç milyon oldum ve yirmi üç milyon durability oldum.
Maşallah.
dokuz K. Gece on bire kadar oynadım lan. Sıkılmadım bile.
Vallahi mi?
Vallahi.
Abi benim ikinci hesabı da bir mi bir beş rep yapamadık. Arkadaşlar bu arada bu yapmak için otuz rep'de yapabiliyorsunuz. Bu, bir gün arkadaşlar bakın. Yaz gelsin sizinle beraber buglar nasıl yapılıyor onları öğreteceğiz.
Ve arkadaşlar bu arada Güney'e altmış rebirth yaptım ben. Güney de beni yüz yirmi rebirth yaptı.
Onun videosunu çektim ya akıllı çocuk.
Evet ama arkadaşlar ben de yüz yirmi rebirth oldum. Yani yorumlara noobiyet falan yazmayın.
Aynen.
Yazıyor, noob falan yazmayın.
Nubreyal da yazmayın.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Herif, ben herife Evolve Givertis koydum, herif bana Evolve Eater Bunny Spread koydu. Sence verir miyim? Sence verir miyim? Bir de kabul ediyor. Yanına da Ultra bir diye Evolve Max Level koymuş. Ya ben de kabul edeceğim değil mi? Arkadaşlar bu arada ben gene yüz kırk bir olmaya çalışacağım. İnşallah Umut'un dediği doğrudur. Değilse ağzını burnunu kırarım Umut'un.
Kaka zaten o kan arkadaşlar bu arada bu videoyu izleme, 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 izleme. Bir şey diyeceğim çünkü.
Ne?
Onun zaten beyni var diyenin kafasını seveyim.
Umut bu videoyu izlerse ikimiz hapı yuttuk, farkındasın değil mi?
Ne yapacak?
Banlar. Seni banlar da beni banlamaz.
O bana abone mi?
Galiba evet.
Puy senin ben beynini seveyim çocuk.
Bir saniye. Değil değil. O bayağıdır videolarımızı izlemiyor. Yorum da bırakmıyor.
O zaten yorum bırakacak da yıllar geçecek.
Bu arada Umut cidden bizi banlarsan yani olanlardan ben sorumlu olmam. Onu söyleyeyim sana.
Ağlarım, ağlarım ben ağlarım.
Olanlardan ben sorumlu olmam Umut. Onu söyleyeyim.
Kaka sen zaten e, yemin ederim ne yapar? Sen de gide arkasında, arkasında banlarsın. Üst üste yüz kez banlarsın.
Tabii ki. Oğlum bu yette benim iki yıllık emeğim var lan. Oğlum bunu banlayanı bulursam ağzı o kolu kalan ba, o kolluyu alanı bulursam ağzını burnunu kıracağım. Bu arada uçtuğunu da gördüm.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar e, bu arada bugu en güzel bugu, en hızlı bugu otuz rebitte bir milyon şey olup e, bir milyon şey olup ve altmış rebit olup yapabilirsiniz ya da böyle yüz rebit, seksen rebit. Arkadaşlar maksimum
Senin bugün kaç? Senin bugün kaç?
bugün mu?
Sen niye bir petle Sen niye bir petle yapıyorsun akıllı çocuğu?
Abi diğer petim bozuldu ya.
E söyleseydin bana, ben sana peti verirdim.
Akıllım bir şey söyleyeceğim. Aa versene.
Trade'ini aç.
Ya boş ver ya, en azından şey yapalım. Bir K yapacağım.
Dark Legend vereyim. Dark Legend vereceğim.
Tamam da o çok arkadan başlar.
Gerek yok. Oğlum sonra yap. Daha fazla bokunu yaparsın onun. Al.
Arkadaşlar bu arada şu pet neydi ya? Bir dakika ben bir bakacağım şu bir milyonlukla. Ee, arkadaşlar benim yüzde on beş şanslık petim var. Onu söyleyeyim. Yani yüzde on beş. Şun, şundan da iki tane açabilirim şu bir milyonlukla. Ona göre. Bir de arkadaşlar benim kasım yani çok güzel. Sizin kasınız bakın videonun başında söylediğim gibi kasınız, hızınız, durability'niz, diğeri neydi hatırlamıyorum. Hızınız, kasınız, durability'niz ve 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 rebirth'iniz kaç?
Rabbit.
Yaz.
Aşağı düşsene, biri yazıyor. Ben dünya birincisiyim.
Şimdi adam bir de adam yazıyormuş.
P K.
Abi ben sıfır level'ım, sıfır kasım, sıfır durability, sıfır hızım.
Abim yazar.
Ha?
<laughs>
Aynen o yazar o yazar. <laughs> Kanka senin hesabından yazsana. <laughs>
Kanka.
Ha.
Onun hesabına geçiş yapamıyorum ama Brawl Stars'ta yaparım. Bu arada arkadaşlar yakında Güney'le benim Güney'le ben Brawl Stars çekeceğiz. Bu arada kanka ben abimin hesabında kaç yaptım söyleyeyim mi?
Kaç?
Şampiyonluk mücadelesine.
Kaç?
Ulan son iki tane kalmıştı, yenildim hepsinde. Elmas da harcadım ama olmadı.
Abi boş ver, en azından gıcıklık yaparsın. Se arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu videoya eğer bir dakika bir sus be!
Bu arada abi abime abime bir şey çıktı.
Ne çıktı?
Abi mega kutu açtı, yedi yazdı, Byron çıktı.
Ve aksesuar.
Bugün. Evet. Yeni aksesuar çıktı ya. Kimin de hatırlamıyorum. Galiba Frank'in de.
Arkadaşlar bu arada eğer bu videoya beş like gelirse artık Roblox, Roblox ve Brawl Stars karışık rap, rap gelecek.
Bu arada arkadaşlar cidden ben bir tane şarkı yaptım.
Arkadaşlar Emir Emir yaptı.
Tekirdağ'da.
Emir yaptı o şarkıyı. Emir'in yaptığı şarkıyı e, yüklerim. Kanka yalnız illa yüzünün görünmesi gerekiyor.
Kanka ya gerekmiyor, kim demiş?
Oğlum yüzünün gerekmesi gerek, yüzünün görülme, görülmesi gerek.
Kapşonu kapatırım sadece, böyle ağzımı göstermem, burnumu göstermem, sadece gözümü gösteririm.
Arkadaşlar evet, Emir de bu arada arkadaşlar artık gözlük takmaya başladı.
Ya da arkamı gösteririm. Arkamı dönürüm öyle.
<laughs> Bence öyle yapma. La ben diğer Legend'ı niye takmıyorum?
Ya da yüzümü aşağı indirip yaparım, gözükmez.
Aynen o yani öyle de olur.
Mantıklı.
Ya niye gözükmeyi istemiyor ki yani?
Bu arada kanka sen kaç kaç durability geliyor?
sekiz yüz yetmiş dört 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 durability geliyor. Puy.
Dur. Kanka bana buglarla top, bana bugsuz hiçbir şey takmadan normalde yedi yüz geliyor. Ama şu anda beş K geliyor.
Tamam.
yirmi dört milyon durability.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar.
Kanka şuradaki bunu görüyor musun ben?
Neyi? Aynen gördüm.
Anda bu gıcığın önünde gideni getir get varken dokunmuyordu bana, saygı duyuyordu. Getir get gidince bana dalmaya başladı.
Tamam kanka sesini aç.
Ve bu arada bu kaç vuruyor söyleyeyim mi?
Kaç?
iki yüz milyon. Gördüğün gibi bir B'nin üstünde.
Aynen.
Multiverse Elite yazıyor.
Aynen. Şimdi arkadaşlar ve sadece videoda konuştuk. Başka bir şey yapmadık. Oyunu oynamadık. Neyse. Evet arkadaşlar videomuzdan bu kadar. Bugün de arkadaşlar Emir'le beraber arkadaşlar.
Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu?
O on bir.
on iki olsun ya.
Ya ya. Evet arkadaşlar videomuzdan bu kadar. Bugün de arkadaşlar Emir'le beraber arkadaşlar Muscle Legend oynadık arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.